Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafirinizim. Bu videomda 2025 yılı için kesinlikle uzak duracağım bazı hisseleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bu uzak duracağım hisseleri fotoğraflarını videonun sonuna koyacağım. Ama Excel dosyasından da gezerek size göstermeye çalışacağım. Videonun devamında ses olmayacak. Çünkü bunu sesle anlatmaya gerek yok. Burada size gereken oranları ben çıkarttım, Excel tablosuna yansıttım. Dünyada kabul edilen pek çok oranlar var biliyorsunuz. Ama en önemli oranları buraya sizin için koydum. Bu şirketlerin cari oran, likit oran, nakit oran, PEG oranı, PEG rasyosu dediğimiz, piyasa değeri bölü defter değeri, esas faaliyet karı büyümesi, net satış büyümesi, öz sermaye büyümesi, borç kaynak oranı, toplam borç öz sermaye oranını sizin için çıkarttım. Buradaki amacım, ben 2025 yılı içinde kesinlikle bu şirketlerden uzak duracağım. Bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Başka hiçbir amacım yok. Bu bir yatırım tavsiyesi de değil. Ben sadece yapacağım bir şeyi sizinle paylaşıyorum. İşte burada hisseler var. Sol tarafta hisselerin adı var. Bu arada videoları durdurup oranları rahatlıkla takip edebilirsiniz ekranı büyüterek ya da videonun sonuna 5'er saniyelik resimler atacağım. O resimlerden de tek tek inceleyerek videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Burada kaç tane hisse varmış onu da birlikte görebiliriz. İşte solda hisse var, cari oran var, likit oran var, nakit oran var, PEG oranı var, piyasa değeri bölü defter değeri oranı var dediğim gibi. Esas faaliyet karı büyümesi var, net satış büyümesi var, öz sermaye büyümesi var, borç kaynak oranı var, toplam borç öz sermaye oranı var. Videonun büyük bir bölümünde de ses olmayacak. Lütfen bunu unutmayın. Buna benzer bir videoyu daha önce yapmıştım ama orada insanlar yaptıkları yorumlarda ses yok dediler. Oysa o video için de sese gerek yoktu. Videonun başında da söylemiştim. Ama bu sefer temkinli oluyorum. Bu videomuzda bundan sonraki bölümlerde ses olmayacak. Burada yayınladığım hisseler benim 2025 yılı için kesinlikle uzak duracağım hisseleri gösteriyor. Başka bir amacım yok. 2025 yılında buradaki hisselerden ben kesinlikle uzak durmayı planladım. Bu planımı size duyurmak istedim. Ben böyle düşünüyorum demek istedim. Başka hiçbir amacım yok. Bu şirketlerden ben kesinlikle uzak duracağım. Çünkü bunların para kazanma olasılığı bana göre yok. Benim bilgime göre yok. Belki ben yanılıyorum. Ama şunu da kabul ederim. Borsa hiçbir zaman benim bilgime göre çalışmaz. Borsadaki grafikler, balina denilen kişiler, köpek balığı denilen kişiler, baş parmak denilen kişiler kendilerine göre bir dünyaları var, kendilerine göre bir planları var. O planlar doğrultusunda hisseleri indirip bindirebiliyorlar. Ama özellikle ben şunu söylemek isterim.
Halka açıklık oranı çok yüksek olan hisselerden uzak durmanızı beklerim. Halka açıklık oranı yüksek olan şirketlerde azınlık sermayesiyle şirketler yönetildiği için yöneticinin ciğeri acımıyor. Borsada firma düşmüş, iş yeri kar etmiş, zarar etmiş, emin olun ciğeri yanmıyor. Hele biraz da ahlaki değerleri yoksa duman ediyor. Şirketleri bir kez daha göstereceğim. Yayınıma son vereceğim. Videonun arkasında bunların tamamının resimlerini attım. 5'er saniyelik bölümler halinde ekrana gelecek. Demin dediğim gibi bu benim kendi şahsi fikrim. 2025 yılı için ben bu şirketlerden uzak durmayı planlıyorum ve bu şirketlere mümkün oldukça yatırım yapmamayı düşünüyorum. Eğer yatırımım olsaydı da bu şirketlerden muhakkak kaçmaya çalışırdım. Ama elhamdülillah bu şirketlerden herhangi birine bir yatırımım yok. Sürçülisan ettimse affola. Bir videonun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. Bana da dua edin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu. Videonun sonunda sesimizin olmadığını da bilin lütfen.